Hazırım bir daha. Hepiniz hoş geldiniz <laughs> arkadaşlar. Tarih. Bugün en kaçı? onu mu? Tarih dokuz mu? dokuz Eylül. Bugün Arda kardeşimle basket oynamaya geldik. Saat on bir. Dedim ki Arda dedim çok heves ettim dedim vlog çekeceğim. O da tamam dedi. Arda bir selam ver kamerada. <laughs>
Merhaba dostlar, nasılsınız? Ben de
Hepinize merhaba arkadaşlar.
iyiyim, çok teşekkür ederim. Lanet olsun oğlum basket.
Büyük olay. Holy fucking airball.
İyi olurdu.
Çok iyi olurdu ya. Şey var, Stephen Curry böyle yapıyor. Oh man.
Court के dead spot को ढूंढा। बताया कि एक प्लेयर को अपनी गेम का पता होता है और यहाँ फर्श सही नहीं है।
This is this is so bad. So sad, bro.
İzle o zaman.
I'm watching you.
Good job everybody.
Buraya müzik, hangi müzik koyacağımı bilemediğim için Edit'teki Aziz yani buralarda konuşmaya karar. Arkadaşlar burada birkaç başarısız basket atışımızı görüyorsunuz. Baya kötü oynuyoruz. Ee, millilerimizin çeyrek final macerasından sonra basket oynamaya karar verdik. Fakat basketbol oynayamadığımızı fark ettik. Saçma sapan.
Evet arkadaşlar, saat kaç?
on iki buçuk.
on iki buçuk, bir buçuk saat basket oynadık.
iki saattir buradayız.
Oğlum on birde gelmedik mi?
Yo.
on bir dedin sen başlarken.
Yalan söylemiş.
Şimdi bir dayı bize kızdı, dedi saat kaç, oynayamazsınız falan dedi. Biz daha biz daha bir haklısın dedik.
Fasulyesini oynamam ha.
Tamam dayı, sıkıntı yok ya.
Yenilince mızıkmak falan yok.
Ben demedim.
Ben demedim, haksız çünkü. Şimdi gideceğiz.
Beni ilgilendirmiyor hanımefendi.
Bir şeyler alıp oturup yiyip içeceğiz. Parkta.
Is that you? Obito?
Obito Uchiha.
Gel kapıyı.
Kanka dayıya helal olsun.
Dayıya dayı.
Gece on iki buçukta pijamalarımla beni dışarı kimse çıkaramaz. Hiçbir güç beni çıkaramaz. Camda, camdan da bağırmadı.
Biz çıkardık işte.
İndi, sakince yanımıza geldi. Saat kaç dedi?
Bizimle dostça bir muhabbet kurdu ve ardından da dedi ki
Dersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Eh, kaç dedi? Abi dedi.
çok arkadaşlar deme arkadaşlar bu arada.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar, hiçbir arkadaşım yok.
Yok ki abonem yok. İzleyecek misin bu videoyu?
Olsun, izleyeceğim. Ben izleyeceğim.
Aga cidden şey yapmayacağım ama bana benden Tolunay gibi edit bekleme.
Ya tabii canım, ben de beklemiyorum.
Ben sadece bazı yerlere bir şeyler koyarım. Onun dışında şey.
Arada şey koyarsın mesela. Recep İvedik aile var ya.
Sen Karaambar Kamyoncular Derneği'ne üye misin?
Bir anda duruyor çorba içerken. Yani onu koyarsın.
<laughs> Recep İvedik abi yeni hatırladım. Küçük editlerle. Aga bir de bir de onları nereden bulacağım ben o editleri?
Videoyu kesmeden. Kanka Tolunay Ören meme edit klasörü yaz çıkıyor.
Şey yaparım. Birleştirip atarım büyük ihtimalle, hiç uğraşmam. Belki atmam. Nereden bileceğiz? Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar videoyu attıysam. Şurada Arda'nın kanalı.
Benim kanalım yok. Gelmeyin.
Arda'nın kanalı yokmuş arkadaşlar. Minecraft'ta hile yapıp Bed Wars'ta herkes öldürdüğü kanalın bilinmemesini mi istiyorsun <laughs> Arda Erdoğan?
<laughs> Bilmemesini
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Arda Erdoğan çocukkenki kanalı, bakın nereden bulmuşsa hileyi indirmiş. Bakın birazdan heh, uça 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 milleti vuruyor. Doyumsuz herif hepsine vurmaya çalışıyor. İnanılmaz. İnanılmaz görüntüler. Herkesten sakladığı bu görüntüler katıla özel. Yani inanılmaz, dislike'ımı da attım zaten. Utanıyorum oğlum senden.
istiyorum.
Arda Erdoğan'ın kanalı açıklamaya bırak.
Haksız değil miyim arkadaşlar?
Arda Erdoğan'ın kanalı açıklamaya bıraktım.
Sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz.
Sağ üst köşeden. Işığı ayarlayalım. Arkadaşlar bir şeyler yedik.
Ne yedik?
Kraker falan.
Evet.
Sonra şurada artık yol ayrımındayız. Dört yol mu burası?
Bir, iki, üç, dört. Dostum görüşürüz.
Vlog evde devam edeceğim arkadaşlar.
Kendine iyi bak. Bye bye amigos.
Bye bye amigos, Arda'ya buradan selamlar.
Kapat artık. Bak baban arıyor.
Annem arıyor. Şimdi Arda'yı bıraktım. Bırakmadım da ayrıldık işte. Gördünüz zaten. Gördün ya da artık kim izliyor. Şimdi mahalleme geldim. Mahallemiz esmer. Yalandan bir basket oynadık.
Vlogumuza devam ediyoruz. En son dün gece basket oynadık. Sonra evde sular yoktu.
Bu ne lan? Bir dakika. Sular yoktu. Sonra bugün bir ertesi gün ee, sular geldi. Çok uyudum. Bugün fazla uyudum. Sular geldi. Ben ne başka hiçbir şey yapmadım. Yemek yedim. Duş aldım sonunda. Bu gece Veren'le buluşacağız. Bu, bu vlog ona özel. O izlesin diye her gece üçte. Her gece değil, her sabah bir üç arası falan televizyonda bir şeyler izliyor. Dedi ki git dedi vlog çek dedi. Seni izleyeyim dedi. Ama bunun olacağını bilmeden söyledi. Parça pinçik olabilir. Nasıl vlog nasıl ekleyeceğim bilmiyorum. Burası başı da olabilir videonun. Orta kısmında bir yer olabilir. Ama bir şekilde olacak yani. Basket oynadığımız bir kısım var. O dündü aslında ama ben nasıl koyarım bilmiyorum.
Bana lazım iki bile gelemem. Çapı küçük kalçaya gidemem. Çok fazla ısrara gelemem. Çok konuşan.
Şimdi duş aldık. Hiçbir şey yapmamaya devam edeceğiz. <sighs> Çünkü böyle bir adamım. Lensim bu da. Bir lensimi koparttım tekrardan. Yanlışlıkla yaptım ama. Bilerek yapmadım. Niye bilerek yapayım? Mal mıyım ben? Devam edeceğim biraz daha. Hala iyi bir vücudum yok adam akıllı çünkü istikrar yok. Bu yaz toplamda dört hafta, beş hafta. beş altı hafta falan spor yaptım. İyi gene de. Ayak parmağım çıktı.
Beyler sakatlandım.
Basket oynarken. Basket oynamazken hatta. Potaya asıldım, parmağım çıktı. Sıkıntı ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Azra kardeşle şurada bir yerde. <laughs> İşi sağ üstten bakarsın. <laughs> Çiğ köfte yemeye çıktık. Bu kadar yani. Hayatımda ilk defa bir vlog çektim. İlk defa. Ya da vloga benzemişse yani. Biraz basket var, birazcık muhabbet.
Umarım çok cringe olmamıştır. Ben eğlendim yaparken. Onun dışında hiç e, videoya bitiş çekmediğim için şu an video editini bitirdiğim zaman bir şey çekmek istedim. Videonun sonunda hiç editle uğraşmadım. Başında biraz güzeldi de sonra her yer şaka doluyormuş gibi hissettim. O yüzden hiç öyle bir şey yapmadım. İlk defa böyle bir şey yaptım zaten. Anı olsun abi. YouTube'da parmağımız olsun diye. Bununla da uğraşmadık demeyiz o yüzden. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenenler bir, beğenmeyenler iki, ayak severler üç. Kendini mal hissedenler dört yazsın. Ben üç yazacağım. Şaka yaptım. <laughs> Hadi görüşürüz. Bir de arkadaşlar son olarak son bir şey daha göstereceğim. <laughs> Hayata karşı duruşum diye bir videoda. <laughs> Ulan kimin kanalı gene baksanıza şimdi.
Koklara göğüs gerdim, hep sabrettim kader dedim. Acılarla, çilelerle bugünüme.
Yap Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.